Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, kentin yıllardır çözüm bekleyen kronik sorunlarını bir bir çözüme kavuştururken eğitim noktasında da önemli yatırımlara imza atmaya devam ediyor. Atıl durumdaki eski kaymakamlık lojmanını restore ederek Millet Kütüphanesi olarak Düzceli öğrencilerin hizmetine sunan Başkan Özlü yönetimindeki belediye, modern tasarımıyla dikkat çeken Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nin açılışı için de gün sayıyor. Başkan Özlü'nün sabahçı ve öğlenci şeklindeki ikili eğitimi Düzce'den tamamen silmeye yönelik iki dev yatırımında da sona gelindi. Öğrencilerin fiziki şartları iyileştirilmiş, nezih, ferah ve daha sağlıklı ortamlarda eğitim öğretimlerine devam edebilmelerinin yanı sıra şehir içi trafiği de büyük oranda rahatlatacak olan Kasım Aktaş Ortaokulu'yla Azmi Milli İlkokulu'nda çalışmalar büyük oranda tamamlandı. Aziziye Mahallesi eski SGK binasının bulunduğu bölgede inşası tamamlanan ve iş düzenleme çalışmalarının aralıksız sürdürüldüğü 24 dersliği hayırsever iş insanı Kasım Aktaş, 24 dersliği ise Milli Eğitim Bakanlığı ve Düzce Belediyesi tarafından yapılan 48 derslikli Kasım Aktaş Ortaokulu'nun çevre düzenleme çalışmaları Düzce Belediyesi birimleri tarafından sürdürülüyor. Kısa süre içerisinde iç kısımlarının düzenlenmesiyle eş zamanlı olarak peyzajının da tamamlanması öngörülen okulun kalan eksiklerinin tamamlanarak okulun eğitime hazır hale getirilmesi öngörülüyor. Azmi Milli Mahallesi'nde Düzce Belediyesi'nin kendi arsası üzerinde yapımı süren 24 derslikli Azmi Milli İlkokulu'nda ise ekipler su, kanalizasyon hat sistemlerinin bağlanması için yoğun bir çalışma gerçekleştiriyor. Aslına uygun şekilde hazırlanan projenin hayata geçirilmesiyle aynı zamanda daha estetik bir görünüme sahip olacak olan Azmi Milli İlkokulu'nda da eksiklerin tamamlanarak kısa süre içerisinde öğrencilerin hizmetine sunulması hedefleniyor.